Şişman çocuk garip bir şey yemiş gibi görünüyordu. Sonra ağzından altın bir bilet çıkardı. Böylece ilk şanslı kazanan o oldu. Hatta bir röportaj bile verdi. Bu biletlerden dünyada sadece beş tane vardı ve çikolata fabrikasının sahibi Willy Wonka tarafından verilmişti. Kısa süre sonra ikinci altın bilet zengin bir kız tarafından bulundu. Bu bileti almak için babası bölgedeki tüm çikolataları satın aldı ve tüm çalışanlarını paketleri açmaya devam etmeleri için seferber etti. Üç gün sonra nihayet buldular. Charlie bu haberi görünce çok kıskandı. Ertesi gün bir gazete aldı ve üçüncü altın biletin de bulunduğunu okudu. Kazanan çocukluğundan beri rekabetçi olan bir tekvandocu kızdı. Üç ay boyunca sakız çiğneyebiliyordu. Dördüncü kazanan ise altın biletin yerini doğrudan hesaplayan bir dahi çocuktu. Charlie diğerlerinden farklıydı. O gün yol kenarında on dolar buldu. Bu yüzden bir kalıp çikolata aldı. Paketi açınca tamamen şaşkına döndü. Beşinci altın bileti o bulmuştu. Böylece beş şanslı kazanan çikolata fabrikasına vardı. Ayrıca Willy Wonka ile tanıştılar. Fabrikanın içi çok güzeldi. Her şey çikolatadan yapılmıştı. Willy Wonka onları sıcak bir şekilde tatmaya davet etti. Ama bunun bir test olduğunu ve kazananın büyük bir ödül alacağını bilmiyorlardı. Şişman çocuk çok oburdu. Yerdeki çikolatayı yemeye devam etti. Aniden yanlışlıkla çikolata nehrine düştü. Willy Wonka göz kırptı ve yukarıdaki bir makine çalışmaya başladı. Çocuk vakumlandı. Bu oburluğun bedeliydi. Elendi. Sakız çiğneyen kızın burnu maviye döndü. Kısa süre sonra kolları da etkilendi. Ardından vücudu hızla şişmeye başladı. Saniyeler içinde dev bir yaban mersinine dönüştü. Böylece sarışın kız da elendi. Sonra bir grup sincapın çalıştığı fındık odasına girdiler. Fındıklara vurup kötü olanları derin bir kuyuya atıyorlardı. Zengin kız sincaplardan birini evcil hayvan olarak istedi ve atölyeye tırmandı. Ancak bu sincapları kızdırdı. Onu sardılar ve yere düşürdüler. Bir sincap kafasına vurdu ve onun kötü bir fındık olduğuna karar verdi. Bu yüzden onu çöp kutusuna ittiler. Sadece iki çocuk kalmıştı. Anında çikolata ışınlayabilen devasa bir makineye sahip bir laboratuvara girdiler. Bir çocuk merakla yasak olmasına rağmen makineye atladı. Bir sonraki an televizyonun içinde minicik bir insana dönüşmüş halde belirdi. O da elendi. Sadece Charlie kalmıştı. Sonunda Willy Wonka ona çikolata fabrikasını verdi. Peki sen çikolata yemeyi sever misin?